Bugün Filistin için, Gazze'nin şanlı direnişi için tek yürek olan vicdan sahibi kalpler, kalemler, söz üstadları, sanatçılarımız, her daim insan kalan, vicdanlı kalan, Filistin için ses veren, Filistin'e yüreğini veren aziz misafirler.
Bugün hüzünle birlikte bir direniş ruhuyla buradayız.
Rabbim Rıfat el Arire ve orada kaybettiğimiz bütün şehitlerimize rahmet, bize de merhamet etsin. Saygılarımla.
Bir geçmişimiz var burada. Bugünümüz var ve geleceğimiz var.
Ben de bir oyuncu olarak şunu hatırlatmak istiyorum. En az bunlar kadar sinemanın, tiyatronun, televizyon dizilerinin de toplum ve toplumlar üzerinde büyük etkisi var.
Kayıt altında platformu olarak Gazze'de yaşananlara artık kelimeler zor buluyor. Vahşet diyoruz, katliam diyoruz. Bakıyoruz ki her gelen görüntüyle her bir kelime anlamsız kalıyor. Daha ötesini arıyoruz, daha ötesini arıyoruz. Öyle bir yaşanan bir vahşetin, insanlık dramının kayıt altına alındığı bir programı yürütüyoruz.
Burada olmaktan çok mutluyum. Bu nazik davetiniz için teşekkür ederim. Çok kıymetli buluyorum. Özellikle Filistin'in Filistin meselesi olarak da değerlendirmek bir manada dilimize bu şekilde öğretildiği için sanki doğruymuş gibi geliyor ama bu ağızı sanıyorum terbiye etmek ve hakikati bizim gözümüzden ve ona yakın olarak yeniden tanımlamak mecburiyeti var. Ey Kudüs, ey hüzünler şehri, ey gözlerimden kocaman yaşlar akan, kim durduracak düşmanları?
İşte vicdanın sesi olan sizler, edebiyat severler, Filistin dostları, insan dostları, bebe dostları, masum dostlarısınız.
Şiir okuyalım. Şehitler için, şairler için, çocuklar için, kadınlar için, Filistin için, Gazze için, Kudüs için. Ey Kudüs! Hüzünler şehri Kudüs! Göz kapaklarında dev dalgalar dolaşan, kim durduracak düşmanı, üzerine çullanan?
Saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, her birinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Bu kadar güzel şiirlerden sonra dağıldık doğrusu. Biraz önce Zeynep Hanım'ın şiirinde Cahit Zarifoğlu'ndan bahsetti, merhumdan bahsetti, sınav kağıdından bahsetti. Sınav kağıdına aslında, sınav kağıdımıza bugün burada olmakla güzel cevaplar yazdığımızı düşünüyorum. Bu vesileyle İstanbul Yazarlar Birliği Başkanımız Mahmut Bıyıklı Bey'in şahsında birlik yönetimimize bu organizasyonu yaptıkları için müteşekkirim. Allah razı olsun. Biz Sultanbeyli Belediyesi olarak her daim kültür, sanat, edebiyat alanında yapılan bütün çalışmalarda olmaya gayret gösterdik. Pençe Kilit Harekatı'nda kaybettiğimiz şühedamızı rahmetle, minnetle anıyoruz. Başta PKK olmak üzere bütün terör örgütlerini ve onların arkasındaki başta Amerika olmak üzere destek veren bütün küresel güçleri de buradan bir kez daha lanetliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Tabii ailelerimiz var. Onlara da sabır diliyoruz. Gerçekten onlar için de çok büyük bir acı, bizim için de büyük bir acı. Fakat bu topraklarda içerideki terör örgütleri FETÖ'sünden PKK'sına, DHKPC'sinden DAEŞ'ine varana kadar artık alfabede rakam kalmayan PYD'si ve benzeri bütün terör örgütlerinin ve onların işbirlikçilerinin el ele vererek ülkemizi, milletimizi birbirine düşürmeye çalışmalarını hep takip ediyoruz. Devletimiz tüm kurumlarıyla beraber bu terör örgütlerine karşı büyük bir mücadele vermektedir. Bu mücadelede tabii ki zaman zaman şehitlerimiz de oluyor. Onlara rahmet diliyorum. Minnetle anıyoruz onları ve onların emaneti olan aileleri de devletimize ve ilgili kurumlarımıza da emanettir. Bunu da ifade etmek istiyorum. Ve yine bununla birlikte burada çok güzel ifade edildi. Dünyanın gözü önünde 2 ayı aşkın bir süredir 20 bin kardeşimizi katlettiler ve bu 20 bin kardeşimizin %75'inin kadın ve çocuk olduğunu bilmenizi isterim. Bugün öğretmenlerle ilgili bir programda özellikle bu konuya da temas ettim. Artık hani sistemler tartışılırken Batı'nın işte özgürlük, hukuk ve benzeri bütün kavramları yerle bir olmuş, yerle bir olmuş ve özellikle Oradaki kardeşlerimizin şehadetinin ardından sanki her biri dünyanın farklı noktalarında, özellikle Avrupa'da sessiz kalan, görmezlikten gelen o devletlerin vatandaşlarının kalplerinde bir imana dönüşmüş bir şekilde sanki tekrar orada canlandığına da şahitlik ediyoruz. Ayçin Hocam'ın kurduğu cümleler tabii insan bakiyesinin değişmesi, bunun üzerine çok düşünmemiz lazım. Ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz? Ümitsizlik yok. Merhum Sezai Karakoç'un umutla ilgili ben bunaldığım vakit açar dinlerim. Umut, umut, umut. Müslüman umutsuz olamaz. Biz tüm dünyaya kendimizi o şekilde kodladığımızda İsrail'in alçaklığını, Batı'nın ikiyüzlülüğünü, emperyalist güçlerin tüm dünyadaki bu organizasyonlarını anlama ve anlatma noktasında bir hedefimiz, bir gayretimiz olursa kul olarak, insan olarak, vicdan sahibi bir birey olarak vazifemizi yerine getirmiş oluruz diye düşünüyorum. Bugün İstanbul'da yaşıyoruz. 15 milyon işte Türkiye'miz var, İslam dünyası var. İslam dünyası var. İslam dünyası ne kadarının gündeminde Gazze var, Filistin var, Doğu Türkistan var. Ne kadarımızın sohbetinde bu konular gündem ediliyor. Evimizde, eşimizle, evlatlarımızla bu meseleler konuşuluyor. İşte sizlerin evlerinde konuşuluyor ki sizler buradasınız. Ne büyük bir bahtiyarlıktır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.